Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber e, gördüğünüz gibi bilgisayarıma Brawl Stars yükledim. İsterseniz bir içine girelim. E, şurada şöyle açılsın. E, bir arada arkadaşlar. Onun için yani pardon. Şöyle. Direkt buradan böyle olmadı. Şunu açmamız lazım. Şuradan. Şöyle. Bakın burada da oluyor. Bakın şu anda şurada yükleniyor. Şimdi hala mı yüklenmiyor ya? elli üç saniye oldu video. Neredeyse bir dakika. Bakın şu mouse'un yanına hemen bir şey. Abicim senin buna girmen. Evet, camda şöyle bir şey çıkınca buradan game Game Pool'e girip şöyle oynaya basıyorsunuz. Şöyle göstereyim. İnternet sıkıntılı değil mi? Arkadaşlar bir dakika. Evet, internet sıkıntılı. Bu bilgisayar biri bir şey yaptı. Neden sizce? Kendi kendine kapanıyor. Şöyle zaten gör. yüzde yirmi beş. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi açıldı. Nasıl tam yaparsınız onu göstereceğim. Şuradan şuna basıyorsunuz. Sonra e, arkadaşlar bunun şuralarına şey bunu şuna basın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim hesabım Beşiktaş. Ee, ilk önce yeni bir hesap açtım. Sonra I D'mi falan girdim onlara. Bu arada bunlar nereden çıktı derseniz ee, burada F bir diye bir tuş var. Göstereyim. Mesela ona bastığında bakın buradakiler gidiyor. F bire bastım. Şuradaki tuşa. Şu E S C'nin hemen yanında. Bakın. F bire bastım ve tekrardan geldim. Yani kulübümde gösteriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Sifon diye bir klandayım. Çok güzel yani, kupası yüz yirmi yedi bin. Kimse kimsenin kim sesi değil ama aklınızda bulunsun. Kimse de kimse sesi değil, killerimizden yeniden dö döveceğiz ne abicim ya. Doğacağız. Başkanını gösteriyorum. Ben tabii ki de yine proloğumu gösterip on altıncı sıradayım.
Kulübün başkanı. Hmm. Evet, gördüğünüz gibi King Mraz. Ay, King Mraz var ya, çok iyi ya. Adam bir haftada kulüp kurdu. O bir haftada toplam şey girdi. Hayvan gibi. Videomuz buraya kadar. Yani açılmıyor. Hep internet. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Bay bay. Bunu şu anlatacağım. Böyle yüklenmesi bir sekiz buçuk falan bulur. Bay bay.